Türkiye'de kadına yönelik şiddeti ve nefreti çok rahat ortadan kaldırabilirim. Türkiye'deki bunalımı ortadan kaldırabilirim. Kadınlara karşı şiddet ve nefret ortamını ortadan kaldırabilirim. Kadınlara karşı yapılan bu nefretin kökeninde de yine Darwinist, materyalist eğitim var. Yani kadınlara karşı nefret öğretiliyor. Kadınların sevilmesi, onların Allah'ın büyük bir nimeti olduğunu, cennette de dünyada da en büyük nimet olduğunu çok güzel gençlere anlatabilirim. Herkesi birbirine sevdirebilirim. Türkiye'yi böyle bayram havasına sokabilirim. Benim bir makam mevki isteğim yok. Başka bir şey de istemiyorum. Ama bunu, yeminle söylüyorum, yapabilirim. Samimi olarak söylüyorum, yapacağımı da herkes bilir. İsterseniz dışarı sorsunlar, anket yapılsın. Bunu bütün gençlik bilir. Mutlu değil Türkiye, huzursuz. Herkesin sinirleri gerilmiş vaziyette, sokakta millet birbirine giriyor. Bu belayı ben ortadan kaldırabilirim. Allah'ın varlığını ispat ederek, imanı, Kur'an mucizelerini çok güzel anlatarak.